Arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben yaratıcı modda ev yapmıştım kendime. Şimdi o evimi tanıtacağım. Bu evim. Evim çok saçma duruyor. Bakın. Şimdi diğer evimi gösteremeyeceğim. Çünkü kaybettim. <laughs> Kaybettim. Evet. Ama niye taktım? Zaten ölmüyorum. Çıkart. <laughs> Görüyorsunuz. Ama nereye koyacağım lan? Sandığım yok. Neyse dur evime gideyim de. Merhaba. Git lan şimdi. Neyse. Yukarıda Roblox'un reklamı var. Ama Roblox açsınlar diyenler abone olup like atsın. Bakın burası benim banyom olacak. Yani banyo değil de. İşte. Böyle oturup dinleniyorum burada. Böyle. Hatta halı koyayım dinlenmek için. Hala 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 hala. Mızrak işimize yarar. Ben turuncu rengi seviyorum. Turuncu rengi sevenler abone olup like atsın. Ondan sonra bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Buldum. Mavi rengini sevenler de abone olsun. Abone olup like atsın.
Burayı yapmak için çok uğraştım ha. Bir like'ınızı ve bir abonenizi alırım. Neyse ben burada dinlenirken size abone olup like atmayı unutmayın. Neyse uyuyalım ya. Canım sıkıldı oturmaktan. Sadece orada cam var. Burada da cam var. <laughs> Neyse uyuyalım. Neyse. Hadi gidelim. Evden başka nereye gidebilirim ki? Hiçbir yerim yok. Zombi mi o? Zombi mi o? İskeletmiş. İskelet. Okuna vurdum iskelet. Ama almayacağım. Dedim de her şey bende var var var. Arkadaşlar bak. Dedim de her şey bende var. Yeri kazıyorum. Arkadaşlar bakın yeri kazıyorum. Kazanmıyorum. Kazsana. Kendime mi atıyorum ben ya? Ne oluyor? Koyuncuk. Koyun mu inek mi ne bileyim ben. Tek de öldü lan. Dur. Şuraya şöyle bir şeyler ekleyeceğim. Buraya ben ev yapacağım. Yeni evimiz hayırlı olsun. Diğer evim orada da. Şu an evin içini yapıyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şu an <coughs> dışını yapmak üzereydim ama direkt yünden yapacağım. Yünden ama. Arkadaşlar bugün sadece yünden bir şeyler yapacağım. Yani sadece yüne dokunarak ilerleyebilirim. Yani böyle gidebilirim de yün koymalıyız. Oraya da yün koyacağım. Oraya da, oraya da. Şimdi yünlerden ev yapıyorum. Yünlerden cam nasıl yapacağımsa bakarız. Lan niye kırdım? Yün. Normal ama normal şey yapabiliyoruz. Yani normal cam koyabiliyoruz. Ben şuradan girmeyi, ben yanlardan girmeyi çok severim.
Şuraya zaten yatak yünden yapılıyor. Kırılır mısınız? Heh. Ne yapacağım? Elmasın aynısı değil mi ya? Tıpa tıpına aynısı. Ben kırdım. Niye ben de bilmiyorum. Mızrağı aldım. Mızrak gelmiyor. Hı? Ben buraya nasıl yatır? <clears throat> Neyse. Kapı alayım. Dur, burada kapı vardı. Nerede ya kapı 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 görebildiyseniz abone olup like atın. Bir like'ınızı alırım. Ve abonenizi de. Lan. He. Şimdi oldu. Neyse, diğer video buradan devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın tekrardan. Ve görüşürüz arkadaşlar. İskelet git oradan. Arkadaşlar ben şu iskeleti öldüreyim. Siz de abone olup like atın ve oyunda videoda burada bitsin. Gerçekten bitmesini istiyorum.